Evet, selamlar. Şöyle sapsarı bir ortamın içerisindeyiz. Bunun sebebi de bugün elimizde şöyle bir tane ürün var. Bu ürünümüz Corsair'in en son çıkarmış olduğu klavye serisinden Corsair K altmış R G B Pro isimli bir klavyemiz. Bu klavyemiz mekanik bir klavye ama mekanik bir klavye olmasının yanında Corsair'in orta seviyelerde olan bir tane klavyesi. Bu klavyemizin bu fiyatına rağmen mekanik bir klavye olabilmesinin sebebi de bu klavyemizin içerisinde yepyeni switchler kullanılıyor ve bu switchler klavye dünyasında ilk defa Corsair tarafından kullanılıyor. Yani o bahsetmiş olduğum switchleri bir kullanıcı sadece şu anda bu klavyede alabiliyor. Bu da bu klavyemizin özel ve güzel olan taraflarından bir tanesi. Ayrıca klavyemiz şöyle Türkçe tuş dizilimiyle geliyor. Bir de videonun başlarına belki dikkat etmişsinizdir. Bu klavyenin esasında klavye serisinden bir tane klavye olduğundan bahsetmiştim. Evet, bu klavyemiz Corsair'in K altmış Pro klavye serisinden orta fiyatlı olan klavyesi. Bu klavye serisinin tam üç tane modeli bulunuyor. Bunlardan birincisi, yani en uygun fiyatlı klavye, R G B ışıkları olmayan normal ledli bir tane klavye. İkincisi benlik klavye ve R G B ışıkları olan bir tane klavye ve üçüncüsü daha böyle bu serinin en üst olan versiyonunun da yine bu klavyemizdeki gibi R G B ışıkları bulunuyor. Sadece bu klavye ek olarak bir de bilek desteği bulunuyor ve bu her saymış olduğum klavyenin arasında onar dolarlık bir fiyat farkı bulunuyor. Tabii Türkiye fiyatları için şu anda bir şey söyleyemiyorum çünkü bu klavyenin de ve o diğer bahsetmiş olduğum klavyenin de satış fiyatları daha açıklanmadı. Ve bendeki klavyenin tam bu serideki orta klavye olduğunu söylemiştim. Uygun fiyatlı olan ve işte pahalı olan klavye Türkiye'de satılacak mı o kısmını da bilmiyorum ama bu klavyenin zaten Türkiye'de satılacağı Türkçe tuş dizilimine sahip olmasından bile belli esasında. Bu klavyenin yurt dışı fiyatı da seksen dokuz nokta doksan dokuz dolar. Yani Türkiye fiyatı ne olabilecek gibi şöyle bir tahmin yapacak olursak, yani yüksek olasılıkla sekiz yüz ila dokuz yüz lira civarında bir klavye olacaktır diye tahmin ediyorum. Zaten bu klavyenin satışı Türkiye'de başladığında açıklamalar kısmına linkini koyarım. Yüksek olasılıkla ben bu videoyu yayınladıktan iki üç hafta sonra satışta başlayacaktır. Yani neyse, şu canavarımızı da kutuda fazla bekletmeden size bir kutu tasarımını kısaca göstereyim. Ondan sonra kutuyu beraber açalım. Ön tarafta şöyle Corsair'in artık yeni kutu tasarımlarını görmeye alışmış olduğumuz dokulu bir yüzeyin üzerinde Corsair'in yeni klavyesinin resmi bulunuyor. Arka taraflarda klavyenin teknik özellikleri ve tekrar resmi, ayrıca şurada bilgisayar, Mac ve Xbox One'da çalıştığını gösteriyor. Fazla uzatmaya gerek yok zaten kutu tasarımını. Şuradaki iki bandı keserek kutumuzu açabiliyoruz. Kutumuzun içerisinden şöyle bir tane kullanım kılavuzlarının bulunmuş olduğu, garanti belgesi, kullanım kılavuzu ve güvenli başlangıç kılavuzu çıkan şöyle üç tane kağıdımız var. Kutu içeriğimiz bayağı sade bir içeriğe sahip esasında. Zaten bu klavyenin orta seviyelerde olan bir klavye olduğunu söylemiştim. Bir de son olarak kutudan klavyemiz çıkıyor. Artı bir de şöyle klavyenin kablosuna sarmışlar. Bu arada bu kablo bir nokta sekiz metre uzunluğunda, silikon ve U S B üç sıfır olan bir tane kablo. Şimdi gelelim o konuya. Bu klavyemizin içindeki switchler nasıl switchler? Hani böyle bu switchleri ilk defa bu klavyede görüyoruz demiştim. Bu klavyemizin içerisinde Cherry markasının, Cherry de zaten dünyadaki tüm mekanik klavyelere neredeyse switch üreten bir tane marka. İçerisinde Cherry'nin Viola isimli switchleri bulunuyor. Bu switchler esasında görünüş açısından ve hissiyat açısından birazcık Romer G Tactical switchlere benziyor. Yani şahsen benim deneyimlerim o yöndeydi. Ama hani Romer G Tactical switchler ve Cherry'nin Viola switchlerini karşılaştırdığınızda aradaki farkı net bir şekilde fark edebiliyorsunuz. Romer G Tactical Switch ve kırmızı switch arası bir hissiyatı var switchlerimizin. Ayrıca şöyle switchleri bir size sesini de göstermek istiyorum. Yani normal bir mekanik klavyeye göre daha sessiz bir klavye. Aranızda böyle mavi switchlerin sesinden sıkılanlar varsa veya ve çalışma ortamının sesi çok müsait olmayan bir ortamsa bunun gibi klavyeleri tercih edebilirsiniz ki şahsen ben de klavyenin çok fazla ses çıkarmasını seven biri değilim. O yüzden bu yönde benim hoşuma gitti. Esasında bu Cherry Viola switchli klavyelerin çıkış amacı membran klavyelere göre bir alternatif oluşturması. Membran klavyeleri biliyorsunuzdur. İşte membran da şu arkadaş, bildiğiniz plastik. O yüzden membran klavyeler ve normal mekanik klavyeler arasında gerçekten çok yüksek bir kalite farkı vardır. Ama bunu Cherry Viola switchler çok daha düşük bir seviyeye indiriyor. Hem uygun fiyat olmasına rağmen size yaklaşık olarak Red Switch, Blue Switch ve Brown Switch kalitesini sunabiliyor. Bir de hani membrana alternatif olarak çıkan bir tane switch çeşidi olduğunu söylediğimden dolayı bu switchlerin kalitesiz olduğunu düşünmeyin. Çünkü bu her bir switch'imizin tepkime süresi bin hertz, yani bir milisaniye. Basar basmaz iletiyor yani. Bir de bu switchlerde şöyle bir şey deneyimledim ben şahsen bu klavyeyi kullanırken. Hani parmağınızı tuşun algılanması için tamamen bastırmanıza gerek yok. Hafif bir şekilde bastırırsanız böyle şöyle kenarına yanına falan klavyemiz tuşa basmış olduğunuzu algılıyor. Bu da esasında öyle F P S oyunlarında belki sizin birazcık daha öne çıkmanızı sağlayan özelliklerinden bir tanesi olabilir. Bir de size şöyle bir Cherry Viola switchlerimizi göstereyim dedim. Şöyle şeffaf bir tane renkleri var ve sadece switch'in ortasında artı şeklinde bir tane çıkıntı bulunmuyor. Aynı zamanda kenarlarda da çıkıntı bulunduğundan dolayı siz mesela tuşa hafif kenardan bassanız bile, mesela burada olduğu gibi switchlerimiz basıldığını anlıyor. Yani esasında hani bu size bahsetmiş olduğum tuşa basar basmaz klavyenin anlaması olayı, algılaması olayı var diye bunun sebeplerinden bir tanesi de bu Cherry Viola switchlerimizin birazcık daha mimarisi, yapısı diyebiliriz. Yani şahsen Cherry Viola switchlerin hissiyatı en başta böyle beni bir şaşırttı. Daha farklı bir hissiyatı vardı. Ama bir süre kullandıktan sonra ona alıştım ve yani tuş hissiyatını ben şahsen beğendim. Neyse, switchlerin teknolojisinden falan bahsettik. Bu klavyemizin böyle en çok göze batan özelliği diye bunu videonun başına söylemek istedim. Bir malzeme kalitemizden de kısaca bir bahsedeyim. En başta klavyemiz gerçekten sağlam ve kaliteli bir klavye olduğunu size hissettirebiliyor. Bunun sebeplerinden bir tanesi klavyenin üstü gördüğünüz gibi alüminyum bir tane malzemeyle kaplı, ayrıca siyah olduğundan dolayı bu da görüntüye güzel bir görsel şölen katmış. Arka taraflar düz bildiğiniz plastik. Şurada iki tane ayağımız var ve şu ayakların üzerindeki silikon yüzeylerle beraber klavyemizin üzerinde tam altı tane silikon yüzey bulunuyor. Bu sayede klavyeyi masaya koyduğunuzda klavye kesinlikle masadan veya mousepad'in üzerinde oynama yapmıyor. Klavyenin metal alüminyum yüzeyden oluşması olsun ve klavyenin size kendini bayağı sağlam ve kaliteli hissettirmesi olsun. Bunlar sizin gözünüzde klavyeyi birazcık daha ağır gibi canlandırmış olabilir ama değil. Klavyemizin ağırlığı tam sekiz yüz seksen gram, yani bir kilo bile etmiyor gerçekten. Sandığımdan çok daha hafif bir klavyeydi bu. Bir de klavyemizin tuşlarını şunlar benim bayağı bir ilgimi çekmişti. Klavyenin tuşları bakın şöyle gerçekten bayağı ince tuşlar. Bu da size esasında şöyle bir şey sağlıyor. Klavyenin ışıklarını normalde sadece yukarıdan bakarken görebiliyorsunuz ama bu tuşlar kısa olduğundan dolayı klavyenin tuşlarının yan taraflarından da Işıklar böyle bir süzüyor. Ve gelelim bu klavyemizin yazılımına. Corsair'in iCUE isimli bir tane yazılımı bulunuyor. Bu zaten Corsair'in klavye olsun, mouse olsun, kasalar olsun, kasa fanları olsun, tüm bu ekipmanlarını kontrol edebileceğiniz bir tane uygulama. Tüm ayarları bu uygulamalar üzerinden yapabiliyorsunuz. Bu iCUE yazılımı üzerinden çok fazla ayar yapabiliyorsunuz ve gerçekten bayağı böyle sade ve herkesin basit bir şekilde kullanabileceği bir tane arayüze sahip. Mesela bu klavye için konuşacak olursak o yazılım üzerinden klavyemize çok fazla ışık ayarları yapabiliyorsunuz. Gerek her bir tuşa farklı bir R G B ışık atamak olsun, yani şu pembe, şu kırmızı, şu yeşil olsun diyebilirsiniz. Veya ışık efektleri ekleyebilirsiniz. Sağdan sola R G B ışıklar aksın diyebilirsiniz. R G B ışıklar böyle bir yerden bir yere akıyor ama mesela klavyemizin hafif böyle bir yüzde seksen civarında bir maviliği olsun. Geri kalan yüzde yirmilik kısmından R G B ışıklar aksın gibi ışık efektleri falan yaratabiliyorsunuz. Yani böyle birkaç ışık efektini birleştirip bayağı fazla ışık efekti yaratabiliyorsunuz. Onun dışında bu klavyemize makro atamaları yapabiliyorsunuz. Mesela bir tuş kombinasyonunuza bastığınızda belli bir yazı yazması, merhaba yazması gibi ayarlar yapabilirsiniz. Veya yine bir tuş kombinasyonu yaptığınızda Google Chrome'u açmak veya bir oyun açmak gibi ayarlar yapabilirsiniz. Bunun dışında multimedya tuşları ayarlayabilirsiniz bu uygulama üzerinden. Veya evinizdeki bilgisayarı sizden başka biri de kullanıyorsa, mesela kardeşinizin kullanmış olduğu ayarlar sizin kullanmış olduğunuz makro ayarlarından veya ışık ayarlarından farklı olabilir. İki tane, üç tane profil, istediğiniz kadar profil oluşturabiliyorsunuz esasında. Gelelim önemli bir soruya da, bu klavyemiz gerçekten fiyat performans klavyesi mi, fiyatını hak ediyor mu diye soracak olursanız bu klavyenin tahmini Türkiye satış fiyatı ortalamada sekiz yüz ila dokuz yüz lira civarı olacak diye bir tahmin yapmıştım. Piyasaya baktığımızda son bir yılda, bir buçuk yılda klavye fiyatları inanılmaz uçmuş durumda. Benim geçen yıl almış olduğum bir klavye vardı, onu altı yüz liraya almıştım. Şu an bakıyorum o klavyenin fiyatı bin iki yüz liralara kadar çıkmış. Böyle bayağı saçma bir fiyat yükselmesi var şu anda. Aslında piyasaya baktığımızda bu klavyemiz eşdeğer olan klavyelere göre ya böyle yüz lira altında ya da o klavyelerin fiyatına eşit. Yani piyasada alabileceğiniz güzel bir klavye, güzel bir alternatif olabilir diye düşünüyorum. Almayı düşünen arkadaşlar varsa dediğim gibi klavye satışa çıktıktan sonra açıklamalar kısmında linkini koyacağım. Ben şahsen memnun kaldım. Özellikle de o Cherry Viola Switchler benim bayağı ilgimi çekti. Bayağı bir hoşuma gitti. Bu arada videoyu şimdi montajlarken fark ettim. Videoyu çekerken çekim sürem dolduğundan dolayı videonun son bitiriş kısmını kamera kaydetmemiş. O zaman bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenseniz like atabilirsiniz ve kanala abone değilseniz şurada veya şurada çıkan kırmızı abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Evet, o zaman hadi kendinize iyi bakın. Yorumlar kısmına da video önerilerinizi bekliyorum. Corsair ile ilgili videolar olabilir veya bambaşka içerikler olabilir. Böyle fikirleriniz varsa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Ben kaçtım. Güle güle.